Uygun fiyatlı ürünlerle bebek gibi bir makyaj yapıyoruz. Markalardan en sevdiğim Note ürünü Skin Protecting Primer. Hem nemlendirme hem aydınlatma hem de 50 SPF koruma vaat ediyor. Kalanı şöyle gösterebilirim size. Gerçekten ışıl ışıl bir görüntü elde etmenizi sağlıyor. Cilt ürünü olarak Wet n Wild'ın bu tintini kullanacağım. Bana bir önceki videomda şöyle yorumlar geldi. Kullandığın ürünler çok pahalı. Bu ürünleri kim sürse güzel olur zaten diye. Ama düşük fiyatlı ya da orta düzeyde çok güzel ürünler bulabilirsiniz. Ben sadece içerik çektiğim için o ürünleri edinip kullanıyorum. Böyle bütün yüzüme dağıttım. Şöyle bir süngerle üstünden geçiyorum. Essence'in bu kaş sabitleyicisiyle kaşlarımı sabitliyorum. Kapatıcı olarak bu Beaulis'in üçü bir arada ürününü almıştım. Concealer kısmından birazcık fırçamı alıyorum. Hafif burun kenarlarına, biraz çeneme. Ben biraz bronzlaştığım için açık kaldı. Yine de güzel bir aydınlık sağladı ama. Far olarak yine bu Beaulis'in 155 Moonstorm rengi. Böyle bir açık bej tonunda bütün göz kapağıma geçiyorum bunu. Göz içime ve göz altıma Flormar'ın bu 02 Brown rengini geçeceğim. Ben biraz daha dağınık bir görüntü seviyorum. Maskara olarak Nivell'in bu maskarasını kullanacağım. Ben gözümü tutmadan asla süremiyorum bu arada kızlar. İkinci katı sürdüm geldim. Gerçekten bu fiyata alabileceğiniz en güzel rimel olabilir arkadaşlar. Pudra olarak Like It'ın bu pudrasını kullanacağım. Bu ama 135 Sand rengi bendeki. Biraz alıyorum ve göz altlarıma geçiyorum. Bronzer, allık ve highlighter olarak bu Beaulis'in yeni çıkardığı seriden kullanacağım. Bronzer'ı Benefit Hola'nın muadili olduğunu söylüyorlar. Of, çok pigmentliymiş. Biraz elimize alalım. Burun kenarlarıma, çene altıma. Allık olarak yine aynı serinin 551 rengini geçeceğim. Aa, rengi çok güzel. Ay, çok oldu. Hemen başka bir fırçayla dağıtmam lazım. Bu da Benefit Cookie muadili olarak geçiyor. 749 numara Gold Radiance Highlighter'ını kullanacağım. Aydınlığı görüyor musunuz? Emily 201 numarayla hafif böyle bir çerçeve yapacağım. Üstüne Note'un favori rujumu süreceğim arkadaşlar. 204 numara. Hem gloss gibi hem ruj formunda. Fazlasını alıyorum. Evet kızlar, makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Güzel makyaj ve güzel görünmek için çok pahalı ürünlere ihtiyacınız yok. Ben sadece video çektiğim için bunları ediniyorum ve kullanıyorum. Bu gösterdiğim ürünlerin çoğunu da uzun süredir deneyimliyorum. Önermeyeceğim, bana iyi gelmeyen hiçbir ürünü sizinle paylaşmak istemem. Ben makyajımı beğendim. Şöyle bitmiş halini de göstereyim size daha yakın. Kaşlarımı açtım, son halim güzel görün diye. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öperim.